Nermin'ciğim.
Ah canım ya.
Daha bir şey demedim. Niye güldün ya?
<laughs> Hala gülesim var ya.
Bak ne diyeceğim sana.
Hadi aşkım.
Ya bu karıdan kurtuldum ya.
Oh be.
Vurma kız.
Fakir kız o. Allah.
Kanal üstüne yapayım mı kız?
Ay yap anam yap.
Vallahi.
Etli butlu maşallah.
Yemin ediyorum fazla haşişsin ha.
Aşkım.
Sevdim boyunu. Ya hep gözüm hep sendeydi yemin ediyorum.
Aşkım bu etten geliyor. Ya benim de ya, ben diyorum ya etli butlu böyle bir, böyle bir sıkayım bir şey yapayım ya, bir saça başa bak Allah'ım ya.
Bana biraz kendinden bahsetsene.
Aşkım ben zenginim işte. Çok zenginim. Her şeyim var, zenginim yani. Ben yine bahsedeceğim başka bir şey yok benim.
Sen benim üstüme yap.
Yaparım aşkım.
<laughs> Ya sen var ya.
Onu da yaparım. Ya çok tatlısın ya Allah'ım ya.
Çok iyi ya.
Ya kafalar çok güzel.
Bu stüdyo bir boka yarasın değil mi?
Bir de bence de.
Bir boka yarasın.
E ben çok sıkılıyorum.
Beter olsunlar.
Ay bu da bir kadın.
Beter olsunlar.
Bence de ya.
Aa, çok ayıp ya.
Yo.
Hiçbirinizde utanma yok mu ya?
Yanlışlık oldu yani.
Nasıl yanlışlık oldu?
Sen yoksa sen bunun içine ne koydun be?
İnanmayın. Yo yo.
Sen...
Çok ayıp.
Hayır yok öyle bir şey.
Çok ayıp. Bu stüdyo bizim ekmek teknemiz.
İzah edebilirim.
Sen bunun içine ne koydun?
Sana abi dedik, bağrımıza bastık.
İzah edebilirim. Gönül...
Arkadaşlar alkolüme bir şey karıştırmış.
Sen öncesinden de böyle ayrıldın değil mi?
Gönüllüydü, gönüllüydü.
Sen olmaz olsun istifa.
Sana yazıklar olsun sana. Sana yazıklar. Evet sevgili seyirciler, yine Palanga T V sizlere özel, sizlere kıymetli içeriklerle karşınızda olmaya devam ediyor. Her ne kadar ben bu işten hala mutlu olmasam da stüdyomun olması beni biraz heyecanlandırdı. Benim ne işim var burada? Benim bu gerizekalılarla işim ne?
Bana bir kafamı gireceğim. Bir kafamı gireceğim.
Güzel güzel program yapalım, güzel güzel eğlenelim, güzel güzel işimize bakalım, haber yapalım. Ama nerede yapıyoruz? Nerede? Beş dakika yokum ben. Yapmıyorum lan. Böyle ben susunca arka taraf böyle bir... Hemen sıradaki içeriklerimize geçelim. İlk programımız gelsin. Ver bakma ver bana trip atma ver hadi. Aferin.
Sağlığınız için tek sağlıklı program Hekimoğlu diyor ki hepiniz hoş geldiniz. Evet sayın seyirciler, bugünkü programımızda sizlerle anne sütünün faydaları hakkında konuşacağız. Hepinizin bildiği üzere anne sütü diş ve kemik sağlığı açısından çok önemlidir. Ve bu konuda size çok önemli örnekler verecek olan Sayın Bahattin Beleş'le güzel bir istişare yapacağız. İlginç bir şekilde Bahattin Bey'in otuz beş yıllık anne sütü içişinden bahsedeceğiz. Şimdi hazırsanız stüdyo konuğumuz Bahattin Bey'le bu konu hakkında konuşmaya başlayacağız.
Buradan beni otuz beş yıldır besleyen anne sütü ver anneme teşekkürlerimi sunarım. Şimdi balım bunu içiyorsun, tamam mı? Ben bu zamana kadar sadece anne sütüyle beslendim. Başka hiçbir besin maddesi almadım. Hiç vücuduma girmedi. Ekmek de bu, su da bu. Ya dibi kaldı ama içeceğim.
Sağ olun, siz lütfen için. Bazı sokak hayvanlarında biz görürüz ki memelerinde sarkma, yerlere sürünme olur. Annenizde böyle bir durum gözlemlediniz mi?
Ya şimdi anne olduğu için bakamıyoruz. Ama benim kırk yıldır içen arkadaşım var. Onu gördük yani teyzen iki dizlerine değiyor. Belediye gidip kaldırıyor büyük diye.
<laughs> Neyse efendim. Peki bahsettiğiniz arkadaşınızda ve sizde gözlemlediğiniz ortak özellikleriniz var mı?
Hayvanız.
Belli.
Sen bir yıldır içmişsin. Ben otuz beş yıldır içtim. Sen küçük kalmışsın. Bak bana. Bak ne kadar büyüğüm, ne kadar iriyim. Anladın mı beni? Çıkışta boş musun?
Çıkışta derken?
Herhangi bir çıkışta.
Yok, işim var benim. Yayınıma...
Gecelerde buluşalım sabaha kadar.
Yayındayız. Bir lütfen uzak durursanız.
Yo neden durayım?
Efendim, bu haftalık programımızın sonuna geldik.
Bak beni dinle. Bak kapatma ya.
Kulağımın dibinde bağırıyorsunuz. Bir sonraki haftalarda daha iyi konular, konuklarla beraber sizinle olacağımızdan emin olabilirsiniz.
Ya.
Hekimoğlu diyor ki programı bu haftalık burada son buldu. Bizi takip etmeye devam edin. İyi seyirler. Kardeşim bir uzak dur artık, yeter.
Anne.
Bu haftanın içerikleri çok enteresan gerçekten. Ben şaşırmamak için kendimi zor tutuyorum ya. Vallahi ne sunacağımı da bilmiyorum, ne yorum yapacağımı da konusu hiçbir fikrim yok. Ya bu stüdyoya geçtik, dedim ki bu cenabetlik bitsin. Ama nerede? Neymiş de e, otuz beş senedir arkadaşımız süt içiyormuş. Hiç be. Kazık kadar adam anasının kucağına mı düşüyor ya? Anasının kucağına anne bana meme var mı diyor ya. Bu kadar embesil bir adam olamaz ya. Küp küp küp. Ulan kadındaki meme inek mi? Geri zekalı. Geri zekalı. Ver sadece uğraştırma ver. Çabuk ver. Çabuk ama ya. İşim gücüm var. Taksiye gideceğim gene. Hadi çabuk.
Lidyalılar da insandı. Çok fazla soru gelmiş bana. Su faturasındaki katı atık gideri vergisi nedir? Grafikte gördüğünüz üzere katı atık gideri vergisi, katı atık gideri vergisi faturalarımızın yüzde on sekizini kapsayan bir vergi türüdür. Yiyim oranımız çıkarttığımız oran. Bu, bu dilimde gördüğünüz şeydi bu. Bu yazdı galiba. Bu kadar yiyor, bu kadar çıkarıyor. A evimiz. Bu evde üç kişi oturuyor. üç kişi başına akan su sayısı üç yüz galondan
Hesaplasak. Sonra sifonu var bunun, duşu var, içtiği var, yediği var, sıçtığı var, o su var, bu su var.
üç yüz lira. B evimizde de beş kişi oturuyor desek
beş kişi üçer litreden su içse on sekiz lira falan yapıyor. Aynen. Tuvalete falan girdiler dört kere. Birer litre de oradan ak- ak- aktardı. dört kere bir beş, kere beş yirmi dört tamam. Toplamda on sekiz.
elli litre su harcanıyor. Peki bunu kim toplayacak? Gerçekten cahil cahil konuştuğunuz zaman çok sinirleniyorum.
Teşekkürler. Ben de gideyim şimdi biraz katkıda bulunayım. Oldu.
Sene bin dokuz yüz altmış beş. Ben o zamanlar profesörümle okulda karşı karşıya sohbet ediyoruz. Ya dedim ki profesör bana bak dedim. Mesela adam baktı. Dedim ki hocam dedim senin maaşın ne kadar? Cebimden o zamanın parası lak diye çıkardım ortaya, ondan fazla para. Ya dedi sen parayı nereden kazandın? Dedim benim bedava. Benim üstün zekam bu programı anlamadıysa ya katı atık vergisi ne? Tamam katı atık sıçıyoruz ya. Sıçtık.
Kuluk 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 kuluk. Depolan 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 sıçtım ben şimdi, benim depolanmam lazım. Ben burada depolanayım.
Oradan tezek yaparız bir gün. Vergilerle ilgili konuşursan batarız. Konuşayım mı lan vergilerle ilgili? İşte bakın burada Yusuf rüzgarları esmeye başladı. O yüzden katı atık vergisi gerçekten başa bela bir sorun. Bu kadın grafiğinden haberi yok ya. Kadın yaptığı grafiği kendi biliyor mu acaba ya? Kadın ne yapıyor ya? Bir fikriniz var mı Allah'ını seversiniz bunu bir küçüleyim. Vallahi kafama. Ya...
Kafamı yemin ederim bununla vuracağım ya. Vallahi öldüreceğim ya. Hatta vallahi boğarım. Bu sefer boğarım ya. Atarım kendimi tavana ya.
Şimdi sırada kültür sanattan bir haber programımız var. Ne yaptıkları konusunda hala bakın haftalardır ümüğümü sıka sıka ümük kalmadı. Ümüksüz yaşıyorum. Artık ümüm yok. Bana halk dilinde ümüksüz Müslüm diyorlar ya. Sıfatınızın ortasına bana bakın. Ben Şule'yle bir yayın gerçekleştirdim. Kültür sanat programında Şule bize ilginç, ilginç bilgiler verdi. Bakalım ben geçen haftalarda Şule'yle neler konuşmuşum, neler yapmışım. Bir izleyelim bakalım Şule ne bilgiler vermiş. Buyurun bir de siz yorumlayın. Kendisi şu anda Burdur'dan bağlanacak. Bakalım bizlere ne hazırlamış. Burdur'da ne yapıyor arkadaşlar bu? Burdur'da ne işi var ya? Burdur'da ne işi var? Evet.
Bu mudur? Budur. Burası Burdur. Evet. Bugün dünyanın sekizinci harikası olmaya aday bir yerindeyiz. Şiş köfte heykeli açılışından bugün yine yolumuz Burdur'a düştü. Acayip, ilginç. Burdur yöresi kendine has bir güzelliğe sahip yerimizdir. Dünyanın doksan sekiz farklı ülkesinden gelen insanlar burada bugün şiş köfte heykelini açmış durumdadırlar. Evet, ben de gerçekten çok şaşkın durumdayım.
Sev, sev, sevgili Şule.
Beni de çok şaşırttı. Özellikle
Şimdi canımı sıkma bak, program yayındayız. Şimdi sen bana bir daha izah et. Ben yanlış mı anladım? Sen saçma sapan bir şeyden mi bahsettin? Şiş köfte dedin bak.
tabii ki de şiş köfte dedim, hem de ne şiş köfte. Kendisi Burj Khalifa'dan daha yüksekliğe sahip bilmem üç bin kilometre uzunluğunda bir e, heykeldir. Genişliği
Şule üç bin kü- Şule sevgili Şule üç bin kilometre dediğin şey anasının gözü gibi. Yani benim evden burası üç bin kilometre değil, evimde yok.
İşte öyle bir yer ki daha demin zaten Barack Obama'yı da gördüm. Oradan da selam çaktım ona. E, çok da selam söylüyor sizlere de.
Aleykümselam. Obama selam söylüyor. Ben de selamı aldım.
Ee, bir mukabele, bir mukabele.
Ya
Ülkenin içine bırakın, ülkenin dışında, yurt dışından gelen milyonlarca insanı şu an Burdur ev sahipliği yapmakta. Gerçekten ben de çok şok oldum. Şu an
Şule, sevgili Şule, şu an programın az. Ya dediğin şey Burdur ya, şiş köftede heykel ne alaka ben? Ya sen Burdur'da ne yapıyorsun Şule?
şiş köfte heykelinin açılışındayım. Burada anlaşılmayacak bir şey var mı?
Şiş köftenin heykeli mi olur ya? Siz benimle nasıl bir prodüksiyon gene bu ya? Ya gel azım, şaka mı yapıyoruz lan? Oğlum şaka mı yapıyor? Kim? Bana bir açıklama yapın ya.
Hayır, hayır.
Bana bir şey söyleyin.
Şiş köfte heykeli yapılmış. Hem de neyden? Şiş köfteden efendim ya. Böyle bir özelliğe sahip.
Şaşırdık. Gerçekten şaşırdım. Şiş köfte neydi? Heykel nereden olacak? Şiş köfteden. <laughs> Ne kadar komik ya. Şaka, şakacı Şule.
Evet.
Ya bir git sen, işin gücün yok mu ya Şule?
Şu an e, bütün ülkeler, Amerika'nın çok çeşitli eyaletlerinden gelen haberler, B B C, T N C, T L C, M P C, D H, K F C, Burger, her neyse bir sürü insan, bir sürü haber kanalı.
Son söylediğin kanalı ben pek algılayamadım. Burger ne alaka ben çözemedim. Şiş köfte heykel mi olur ya? Bana bir açıklasın ya. Geri zekalı herkes yüzüme bakıyor ya. Şiş köfte heykel olur mu? Olma, olur mu? Olma, olur mu ya?
Ama
Olur mu ya?
olmuş efendim, olmuş işte, getirmişler adamlar şiş köfteden bir şiş köfte heykeli yapıyorlar. Na böyle dikiyorlar ta İngiltere'de.
Ya ne na... Ya kapa uğraşamam.
Buyurun efendim.
Arkadaş yayını kesin, benim işim gücüm var ya. Ben taksiye çıkacağım gene.
Ama Burdur cevizi de çok güzel.
Kapatın ya.
Vallahi cevizi de çok güzel. Haftaya da ben söyleyeceğim Burdur Valiliğine artık buradan gitmek ve e, bunu bildirmek istiyorum. Uganda Kralı'nın da görebileceği bir heykel yapılması.
Alo. Evet şöyle sendeyim. Dinliyorum. Evet. Oraya niye gittin? Seni Burdur'a kim gönderdi? Kıza para mı veriyoruz bir de? Bu kıza para mı veriyoruz? Şiş köfte var ya. Senin boğazında kalsın. Heykeli var ya.
Burdur. Bakın efendim, ben iki yüz seksen beşten fazla ülke gezdim. Bana burada bu şekilde davranamazsınız. Gerçekten çok teessüf ediyorum, rica ediyorum.
Sus, ben davranırım, ben Müslümüm. Beni oraya getirtme. Beni oraya getirtme. Kapat telefonu. Kapat telefonu, aldık yayından.
Ya şiş köftenin kokusuna gelin.
Al yayından.
Vallahi gelin, burada heykelin önünde bekliyorum sizi.
Sus, al. Al.
Çok ciddi bu konuda.
Almazsanız uyur. Buyurun uyudum. Bakın uyurum, haber böyle gider.
Şiş köfte artık köftelerle karışıyor, yeminle söylüyorum.
Uyurum. Hadi. Ne aldınız? Zangır zangır. Alın bu karıyı yayından. Alın vallahi giderim. Şule'ye teşekkür etmeyeceğim. İyi halt yedin diyorum. Geç. Sevgili Şule'yi izledik. Ne kadar boktan haber, ne kadar boktan bir içerik olduğunu, şiş köftenin nasıl heykel olabileceğini hep birlikte saçmalayarak gördük.
Elimden geldiğince müdahale etmeye çalıştım. Elimden geldiğince yorum yapmaya çalıştım. Ama akıl mantığım benim gerçekten bunu anlamaya ve kavramaya yetmedi. Yetmeyecekti muhtemelen. Evet. Yine saçma içeriklerle dolu Palanga T V'nin bu haftasından berbat haberlerde sizlere uğurluyorum. Bir dahaki hafta umarım akıl sağlığınız yerinde olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben her zaman viski içiyorum demedim mi ya? Ben viski içiyorum demedim mi ya? Yine oralet koymuşsunuz ya.